Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün dop dolu bir programla karşınızdayız ve çok çok değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Sayın Nurettin Lüleci hocamız. Kendisi algoloji uzmanı.
Ozon tedavisi önemli. Tabii ki burada devreye bir sürü vitaminler girecek, şunlar bunlar da girecek.
Hocam mesela şuranızda bir şey var. Bir kameraman arkadaşım görebilirse bakın.
Şurada mı?
Evet, evet. Orada bir yuvarlak. O nedir hocam o? Yani ben sizi tanıyorum hani o bir döner misiniz? Arkadaşım görmedi.
Tamam.
Yani bir ben olmadığını biliyorum onun. Yani hocamızı senelerdir o nedir hocam?
Evet, ben değil. Şimdi malumunuz ben ağrı doktoruyum.
Evet, evet.
Uzmanlığım ağrı üzerine ve ozonu da hem ağrı tedavisinde yoğun olarak kullanan bir hekimim.
Algoloji uzmanısınız.
Yani bunu anlaşılması açısından basitleştireyim. Mesela kanser hastası diyelim. Ne oluyor?
Evet.
Ağrı bantları veriyoruz. Yani durum çok ağırlaştığı zaman ağrı bantları veriyoruz.
Evet, evet.
Nedir bu bantlar? Bu bantlar ilaç emdirilmiş. Bu vücuda yapıştırdığınız zaman o ilaç mideye, bağırsağa uğramadan direkt olarak deriden emilerek tüm vücuda dağılıyor.
Sorunlu kısma gidiyor yani.
Sorunlu kısma gidiyor ve ağrısı rahat hastalar, yani morfin bantı, ağrı bantı olarak da geçiyor.
Evet.
Bu bantları bu şekilde kullanıyor. Bu bir transdermal teknoloji.
Hı hı.
Yani o maddeyle emdirilmiş teknolojik olarak oraya. Bu da vitamin emdirilmiş bir şey. Daha ziyade evet vitamin bantı bunun içerisinde.
Aa, vitamin bantı. Peki bu da koronavirüsten yine bağışıklık güçlendirici vitaminler mi içeriyor hocam?
Tabii güçlendiriyor. Tabii ki vitaminleri veriyor. Özellikle B12 vitamini ki biz mesela risk altındaki gruplar diyoruz ki yaşlılar. Değil mi?
Hı hı.
Yaşlıların tamam bunlar da bizim beynin bir arkadaşın tabiriyle, doktor hekim arkadaşın tabiriyle beynin gıdası, sütü B12 vitamini diyorlar.
Hastalıkları olanlar.
İşte burada yoğun olarak B12 vitamini var, C vitamini var, folik asit var. Yani bu yoğunlukları günlük benim ihtiyacım olan vitaminleri ben bu bant sayesinde vücuduma alabiliyorum. O yüzden bir tedbir olarak, koruyucu bir tedbir olarak tabii ki bunu şey yapıyorum.
Ama çok güzel bir şeymiş. Bu vitamin bantlarını da soranlar var.
Bir şey var tabii.
Benim de ilgimi çekti hepsi.
Yani o vitamin bantları tabii ki. Şimdi bu teknoloji çok gelişiyor.
Bize kaynağını söylersiniz hocam.
Yani ilaçları her gün saat 3'te alacağım, 5'te alacağım gibi derdin yok. Biz bunu <laughs> yapıştırdığımız zaman bu vitaminler 24 saat yavaş bir şekilde vücuttan herhangi bir bariyere uğramadan direkt kan dolaşımına geçebiliyor.
Yavaş yavaş emiyor yani.
Ağrı kesicilerde olduğu gibi. Şimdi yani bunu 24 saat takıyorum. Benim aklımda bir daha bugün vitamini kaçta aldım. <laughs> Böyle bir sorun kalmıyor.
Kalmıyor.